Kripto para dünyasında ardı ardına gelen yatırım hamleleri ve kriptoların farklı sektörler içerisinde de yer edinmesi piyasaları oldukça olumlu etkilemiş gibi görünüyor. CoinGecko'da yer alan verilere göre piyasalar son yirmi dört saatte yüzde bir nokta dört yükselerek bir nokta sıfır altı trilyon doları aştı. Nitekim bir süredir inişli çıkışlı bir grafik sergileyen Bitcoin gün içinde binde yedi değer kazandı. B T C'nin fiyatı yirmi bin altı yüz otuz bir bin doların üzerine çıktı. Bitcoin'deki yükseliş tüm piyasalarda olumlu bir hava yaratıyor. En değerli ve rağbette olan ikinci kripto para birimi olarak kabul edilen Ethereum'da da benzer bir tablo görülüyor. Ethereum son bir haftada yüzde yirmiye yakın bir değer kazanmıştı. E T H'in fiyatı bugün itibariyle binde yedi artarak bin beş yüz doksan beş dolarda seyrediyor. Ripple'da ise bu yükseliş daha hafif sularda seyrediyor. Yükselişteki tempoyu diğer popüler coinlere göre biraz arkadan takip eden birimde X R P'nin fiyatı yüzde bir artarak kırk beş nokta dokuz sentin üzerine çıktı. Asıl büyük sıçramayı yaşayan coin ise Elon Musk'ın Twitter'ı satın almasının ardından rekorlar kırmaya başlayan Dogecoin oldu. Doge'un fiyatı son yirmi dört saatte yüzde yirmi altı nokta iki artarak on dört nokta altı sente aştı. Doge'un son bir haftalık artışı ise yüzde yüz kırk altı buçuğu geçti ve yatırımcısının yüzünü güldürmeyi başardı.